Yıllardır mücadele ettiğimiz maden ile burun buruna hayatta kalma savaşı veriyoruz. Evlerimizin karşısında sarsıntıdan çatlayan duvarlarımıza rağmen her gün dinamitler patlatılıyor. Bir gün çatlayan duvarların altında kalmaktan, yuvamızın bizlere birer mezar olmasından korkuyoruz.
Sanki deprem olsun. E, bina bayağı da sallanıyor. Bak çatladı, bazı binalar çok çatladı. Babam gel var yaşlı, doksan beş yaşında. Ha, Allah göstermesin bir bina biraz çökse ne olacak bunun hali?
Çatladı sonra bunlar böyle oldu işte. Çatladı sonra koydum hep dediler göçmesin diye, sonra saplasın diye. Buradan zahmetler çektik ama şu duvar her şey koru bak koru. Arka bak. Şuna bak.
Sonra geliyorlar, bekliyorlar, telefonla atın, atın. Buraya gelmiyor, atın diyorlar. Attığı zaman böyle taşlar vuuu diye geliyor oraya. Biz evin içinde sakır sakır. Biz bağırıyoruz atmayın diye atıyorlar, inadın atıyorlar. Böyle olmaz. seksen yaşında annem var, yüz yaşında babam var. Bunlar sakır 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 diyor. Ben kaldıramıyorum. Belim sakat, ameliyatlıyım. Kaldıramıyorum. Bu olmuyor. Adamım yanımda durmuyor. İşi gidiyor. Ben nereye gideceğim? Bunlar evin altında kalırsa ben nereye gideceğim? Bunlar kalkmıyor. Setrine kalkacak bunlar. Ben böyle istemiyorum. Böyle yaşamak istemiyorum.
Terör dışında kalan yeri de kesmişler. Ee, çok çarpıcı bir şekilde orman kanununa muhalefet söz konusu. O yüzden bile e, dava açılması lazım.
Zeytinlik Kanunu'na göre üç kilometre yakınında en az bir ara olması lazım ama görüyorsunuz zaten zeytinlikler alanın içerisinde kalmış. Şimdi biraz daha devam edeceğiz yukarı doğru. Zaten kestikleri ağaçların molozlarını da zeytinliklerin içerisine bırakmışlar. Bütün dünyada iklim değişikliği nedeniyle hem zeytin hem zeytinyağı kıtlığı yaşanırken biz böyle yerel miraslarımızı işte böyle mahvediyoruz.
Bizim mezar yolu burasıydı. Lütfen dedim bu teller çekmeyin dedim, hiç acımadı. Bak geçen gün bu zeytinleri topladım. Zeytinlerin çoğu burada kaldı, toplayamadım. Niçin? İzin vermediler. Ben bak sözüme bir çanak çocuklarım yiyeceği zeytin bu yolun için kaldı ama şu anda hava çok yağdığı için çamur için kaldı. Bir kendim arazinin zeytinleri topladım geçtim. Bu kadarlık olmaz.
Meydana gelen sel buradan yukarıdan aşağı bakın ne şekilde akıp geliyor. Burada göllenme yaptı, aşağıda göllenme yaptı. Bu tarafta zeytinlikleri ve tarlaları buradan gelen sel bastı. Ee, işte ormanın yok edilmesinden sonra işte e, tabii yağan yağmur ve suyu ormanın kökleri, yani ağaçların kökleri ve zemindeki e, doğal bitki yapısı tut, tutamadığı için maalesef e, mil şeklinde, çamur şeklinde şey, zaten e, aşağıdaki e, alanda da tarlada da bunu görüyorsunuz.
Jandarma suça ortak olma! Jandarma suça ortak olma!
Lütfen herkes alana geçsin. Geçmeyecek. Herkes burada duracak. Bu adam sürekli suç işliyor. Sürekli suç işliyor bu. Lütfen. Bu gördüğünüz albay sürekli suç işliyor.
Bakın şu çizgiyi geçmeyeceğiz.
Anlıyorum ama bakın iki tarafta yol kapanıyor.
Biz hayır, yol kapanmıyor.
Sıkışıklık oluyor. Lütfen karşıya alalım.
Yolun şeridine dikkat edin.
Bizi zor kullanmak zorunda bırakmayın lütfen.
Yolu, yolun, yolun kapa.
Lütfen karşı tarafa geçelim.
Arkadaşlar gel çizgide kalın. Geldik, çizgide kalın.
Çizgiye kadar, çizgiye kadar. Çizgiye kadar. Biraz daha
İnsanlık dışı düşmanıdır.
Biraz daha kayar. Bak, çizgi bu taraf burası.
O yüzden mi bu savaşlar yapıldı? Hani şehit diyordunuz, boşu boşuna bekliyor şehitler. Ağaç kesmek için mi?
Kamu sadece bunlara mı var? Burada bu kadar bulunan insan, Bodrum, Milas, Muğla, Türkiye kamu değil mi? Kamu sayılmıyor muyuz biz? Sadece iki şirket mi kamu burada? Yeniköy, Kemerköy, Limak, İçtaş mı kamu burada? Onları niye gözetiyor bu devlet? Niye bu devlet bu köylünün yanında değil? Bizim tepemizde niye bu kadar dinamit patlatılıyor? Jandarmaya şikayette bulunuyoruz. Evlerimiz başımıza göçecek, çatlaklar oluştu diyoruz. Kovuşturmaya yer yok diye dilekçemize cevap geliyor. Bir tanesi de gelip de inceleme yapmıyor burada. Neye göre kovuşturmaya yer yok? İlla ki evimizin başımıza göçmesi mi lazım?
Birinci sınıf gayri sıhhi müessese ruhsatlarında mutlaka ve mutlaka bir sağlık koruma bandı olması gerekiyor.
Sağlık koruma bandı nerede? Nereye kadar sağlık koruma bandı belirlenmiş durumda? Bu dinamitlerin patlatılmasından maden faaliyetlerine kadar bu faaliyetlerin olumsuz etkilerinden korunmak için nasıl bir önlem alınmıştır?
Şeker dağıtır gibi maden şirketlerine hukuksuzca, kanunsuzca sermaye kar elde etsin diye sahte ruhsatlar dağıttı. O ruhsatların hiçbiri kesinlikle esaslı raporlara uygun değil. Bunu çok iyi biliyoruz. Limak başta olmak üzere yandaş şirketlere taşımızı, toprağımızı, ormanımızı, zeytinliklerimizi peşkeş çektiler. Bunu kabul etmedik, kabul etmiyoruz.
Biz insan istiyoruz, insanca yaşamak istiyoruz, yaşamak. Biz TOMA, jandarma istemiyoruz. Jandarma milletin yanında olsun, köylünün yanında olsun. Liman yanında değil. Dolarlar çıkıyor meydana, haberini de dinliyorsunuz değil mi? Dolarlar nasıl oyunu çıkıyor meydana, kara para çevirenler. Bir gün bunlar da yanacak, bizim gibi yanacak. Onlar da yanacak. Ben onu biliyorum. Başka bir şey istemiyorum. Anladınız mı? Milletin yanında olsun. Kara, eski karakolun önünde iki tane toma duruyor. Şurada iki tane toma duruyor. Niçin duruyor? Biz burada vatanımızı, köyümüzü, toprağımızı koruyoruz. Biz vatanımızı savunuyoruz. Suyumuzu, havamızı savunuyoruz. Yeter artık, düşsünler yakamızdan. Defolsunlar gitsinler. Bizim toprağımızı serbest bıraksınlar. Bizim doğacağımızı, bizim geleceğimizi bıraksınlar. Düşsünler gari yakamızdan. Yeter, yeter, yeter.